Her yer karanlık, hür nur mevki, Magrib mi yoksa makber mi ya Rab? Magrib mi yoksa makber mi ya?
Yeter artık reis. Kederden öldürecek misiniz beni?
Ulan Kazım sen ne diyorsun da? Ne güzel söyle işte, otur dinle.
Reis sanki göğsüme bir öküz oturdu. Nefes alamıyorum.
Lan! Ne oldu lan?
Nefes almıyor.
Öy, öldü mü de?
Dayanamadı gariban.
Allah taksiratını affetsin. Vah garibim. İçine doğmuştu sanki. Daha dün söylüyordu bir ayağım çukurdu diye.
Bu şarkı yüzünden çıkan kaçıncı cenaze bu koğuştan reis? Çalmayalım artık bu şarkıyı, yeter. Gardiyanı çağır.
Gardiyan! Gardiyan!
Kaçıncı cenaze mi dedim?
Dönmüş o türbe bir hac legâhe dönmüş o türbe bir hac.
Yavaş, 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 yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Oh, yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş. Yavaş. Yavaş.
Rahmetli çok erken gitti. Çıkmasına da on seneciği kalmıştı. Of Kazım abi, of. Kalksan da yine el kol şakası yapsan bana.
Tövbeler olsun. Lan yeter be, ne oluyor ya? Gebereceğim lan burada. Ne korkuyorsunuz? Ne kaçıyorsunuz ha? Lan siz esas ölüden değil diriden korkun be. Diriden korkun, anladınız mı ha? Hadi.
Selim de uyuduğuna göre şimdi güzel bir film izleriz değil mi aşkım?
Allah, ben seçiyorum o zaman.
Tamam, ben de atıştırmalık bir şeyler hazırlıyorum.
Tamam. Zeynep.
Efendim?
Gelsene bir. Ya yemin ediyorum anneme benzedim ha. Burada yatan reis babayı gördüm.
Baba!
Sen de mi gördün?
Baba ne işin var senin burada? Ne yapıyorsun sen?
Reis baba!
Bağırmayın be. Manyak mısınız siz? Ne bağırıyorsunuz öyle?
Baba ne demek bağırmayın ya? Ne yaptın sen? Hapisten mi kaçtın?
E kaçtım tabii ya. Orada mı ölecektim?
Ne ölmesi baba, ne diyorsun? Ne olacak şimdi?
Ne olacaksa olacak. Ya orada ölmeyeceğim biliyorum. Hepsi bu kadar işte.
Baba ya keşke yapmasaydım böyle bir şey ama. Of.
Ya reis baba sen ne yapıyorsun? Bir de kalkmış buraya gelmişsin ya. Hamileyiz biz. Yemin ediyorum müebbetten alacaklar bizi içeri.
Ulan ama sen ne korkak herifsin ya. Ya bu ne pısırıklık böyle la?
Abartma Fatih sen de.
Abartmıyorum hayatım. Evi dinliyorlar, izliyorlar. Bilmiyor muyuz sanki?
Bak güzel babam. Bu iş böyle olmaz. Bu adamlar senin hakkında tutuklama emri çıkardı. Sen ne yaptın? Damadını rehin alıp kaçtın. Hadi sonra teslim oldun. Şimdi ne yapıyorsun? Tam annemin avukatları devreye girecekken hapisten kaçıyorsun. Baba ne istiyorsun ya? Her seferinde cezan katlansın mı istiyorsun? Kalk teslim oluyoruz. Kalk.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi
Hadi yürü baba.
Aa, bırakın be.
teslim olmaya.
Oturun oturduğunuz yerde. Saklanacağım ben.
Ya bu evde saklanamazsın. Bak reis baba sen nasıl aileni düşünüyorsan ben de kendi ailemi düşünüyorum.
Ulan ha burada saklanacağım söyleyen kim be? Ben buraya size haber vermeye geldim. Ha kaçtığımı duyarsınız da merak ediyorsunuz diye. Ama ben kendi başımın çaresine bakarım.
E baba ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Onu söyle bari bilelim.
Yok ya. Söyleyeyim de ha bütün dünya duysun değil mi? Bütün polisler de benim peşime takılsın. Öyle mi? Haydi bay bay.
Baba.
Kapı burada.
Lan oğlum ben kaçağım, anladın mı? Kaçak, kaçak. Kapıdan mı çıkacağım? Tabii ki bahçeden çıkacağım. Hadi bay bay.
Allah.
Hay Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.